Merhabalar. Bu gördüğünüz çocuk patiğimiz. İpimize önceden boncuklarımızı diziyoruz. 15 ilmek zincir çekiyoruz. 15 tane. 15 tane zincirimizi çektik. Tepesinden ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Ve trabzanlarımız 20 tane trabzan olacak. Etrafına zincir çekiyoruz. Diğer başa batıyoruz.
Birleştirelim.
3 tane zincir çektik. İkili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Diğer başa gelene kadar. Diğer başa geldik. Artırmamızı yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvaya batıyoruz. Artırma olmuş oluyor. Evet, 3. sırasındayız. Gördüğünüz gibi devam ediyor zaten. Gördüğünüz patik. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra olacak. Ve gördüğünüz şu delikli yerlerden ikişer tane yaptığımız iki zincir. 1, 2, 3, 4, 5 tane artırma olacak. Ve 6. sıramızda motife yapacağız. Evet, 4. sıramıza geldik. Her sırada ikişer tane artırmamız var. Evet, bu şekilde 5 tane sıra yaptık ve 30. da, yani tam trabzan sayımız bu dönüş başına kadar 30 tane olacak. Evet, motif sıramızdayız.
2, 3 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3. de batacak. Bir tane
Evet, şimdi incimizi alacağız. Böyle incimizi getirdik. İncimizi sık iğne yaptık ve yan trabzana ikili trabzan yaptık. Ve bu şekilde devam ediyoruz. 3 tane zincir çektik. 3 tane boşluk trabzan saydık. 1, 2, 3.'ye battık. Diğer başa kadar trabzanlarımıza devam ediyoruz.
geri
Diğer sıraya kadar trabzanlarımıza devam ediyoruz. Motifimize geldik. Bu sırada incimizi almıyoruz. Devam ediyoruz. Üçlü zincirimize 3 tane trabzan yapıyoruz. Boş bıraktığımız yere. Ve gördüğünüz gibi incinin üstünü de aldık. Dümdüz aynı trabzan şeklinde örüyoruz. Yani bir sırada incili, bir sırası düz gidiyor.
Sonuncu sıramıza geldik. İncimizi de bırakıp ipliği keseceğiz.
Son incimizi bırakacağız. Bunu böyle kestik ve devam ediyoruz. İnci motifimizin bitiş yerinden ipimizi ekliyoruz. Diğer motifin başına kadar örüyoruz. Buraya kadar geldikten sonra dönüşü göstereceğiz. Başımıza kadar geldikten sonra şimdi dönüşümüzü göstereceğiz. 3 tane zincir çektik. Diğer yanımıza battık ve tekrar ki başa kadar, bir sonraki başa kadar örüyoruz. Hem gösterişli hem de güzel. Bakınız. Buradan şimdi bunu göstereceğiz. Şöyle. Burası buradan buraya kadar 7-8 sıra. Ayak büyüklüğüne göre ölçersiniz. 7-8 sıra yaparsınız. 7 sıra ördük.
Şimdi birleştirmeyi göstereceğiz. Tığ ile birleştirme yapacağız. Ve arkasını çevirdik. Diğer sıraya battık. Tekrar altındaki sıraya battık. Zincir çektik. Diğerini aldık. Zincir çektik. Diğerinden aldık. Tekrar diğerine battık. Zincir çekip diğerinden aldık. 5 yaş, 6 yaş çocuklarımız için güzel, kolay, çok çabuk biten bir patik yaptık. İpimizi kesiyoruz. İçine çektikten sonra ipimizi şu şekilde içeri doğru çektiğimizde hem dikiş için ipimiz kayboluyor hem de görünmüyor. Evet, şimdi bu kenarını şöyle bir çiçek deseni yapacağız. Evet, ipimizi birleştirdik. Zincir çektik. 3 tane zincir çekiyoruz. Diğerine batıyoruz. 3 tane zincir çektik. Diğerine battık. 3 tane zincir çektik. Bu şekilde motifli olan yere kadar geliyoruz. İncimizi takıyoruz. İncimizi bu şekilde taktık. Diğer başa kadar geliyoruz. 3 tane zincir, hemen dibine batıyoruz. Bu şekilde 3 tane, 1, 2, 3 tane inci taktık. Yanına baktık. 3 zincir çektik. Yanına bak. Evet, son birleşim yerimize kadar geldikten sonra köşelerden birleştiriyoruz. İpimizi kestik. Evet, patiğimizin son hali. Bu şekilde bir bebek için, çocuk için çok uygun. Güle güle giyebilir.